FC 24'te Beşiktaş kariyerinin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Gelin sizlere şu ana kadar neler yaptık onu göstereyim. Galatasaray'la Türkiye Kupası'nda birinci tur maçımız var. Rövanş maçı. Hem de ilk maçta iyi sonuç almamıştık simülasyonda. Süper Lig'de 45 puanla lideriz. Şampiyonlar Ligi'nde ise grubu lider tamamladık ve son 16'da Manchester United'la oynayacağız. Bana sorarsanız elimizden geleni yaparız çünkü kadro olarak kötü bir kadroya sahip değiliz. İyi top oynadığımızı ben düşünüyorum. Bununla birlikte sizlerden bu video için tam tamına 2500 beğeni bekliyorum. Bu ve bunun gibi videoları takip etmek istiyorsanız da abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. 355 bin euro mevcut bütçe var. Bu mevcut bütçe maalesef devre arası transferinde çok yetersiz bir bütçe. Bazı isimlerle yollar ayrılabilir. Mesela Joe Worrell Bayern Münih'ten geri çağrılıp devre arasında transfer listesine eklenecek. Gönderilecek. Başka çaresi yok bunun. Kartal'ın kontratı bitiyor. Onunla yeni kontrat imzaladık. Belki Ernest Nuamah'ın ayrılma ihtimali var. O ayrılırsa da yerine yeni oyuncu bakacağız. Öncesinde Galatasaray Beşiktaş deplasmanda simülasyonda kazanmamız gereken bir maç. Hızlı simüle et dedim. 3-1 kazandık. Turu da aldık. Semih, Gyökeres, Nuno Tavares. Bölüme çok güzel başladık. Ernest Nuamah için de iki tane teklif var. Biri Fenerbahçe'den. Fenerbahçe'nin teklifini reddettim. El Hilal için de ya en azından bir takastaki oyuncuyu çıkarırlarsa duruma bakacağız. Joe Worrell'ı da Ajax istiyor, hem de Ahmetcan Kaplan takasıyla birlikte 4-250 görüşeceğiz. 5-250'ye çıkarırsak Ahmetcan Kaplan bizim için uygundur. En azından rotasyonda olur diye düşünüyordum da şu an bizden istediğim maaş çok fazla ve reddetti. Ne olacak? Ahmetcan Kaplan bize gelmeyip Worrell o fiyata giderse çok saçma olur yalnız. Adamlar görüşmeye devam ediyor. Benfica'ya yetki verdim. Braga'dan 8.2 milyon euro teklif geldi. Kabul. Ve transfer açıldı. El Hilal 95.1 milyon euro verdi Nuamah için. 105.1 istedik. Kanno yine devreye girdi. 102.8. Kanno bir çık artık kardeşim. 100 milyon euro 99.4 oldu. Nuamah Arabistan'a gitmek üzere. Bu teklifi reddedemezdik. Worrell Braga ile anlaşmadı. Benfica devreye girdi. 8.6 milyon euro. Ajax'la da anlaşamadı. Umarım Benfica ile anlaşır. Ajax'la anlaşsaydı zaten ciddi sıkıntı olabilirdi. Bu arada Ernest Nuamah El Hilal'de. Joe Worrell da satıldı. Kendisi Benfica ile anlaştı. İlk transferimiz serbestten rotasyona Türk bir futbolcu olacak. Bu arada neredeyse hiç bütçe vermemişler. Abi 100 milyon eurodan fazla para kazandırdık bu kulübe ve bize gelen 78 milyon euro. Doğukan Sinik geldi. Çok sağlam bir stoper getirmem lazım Şampiyonlar Ligi için. PSV'de oynuyor. 81 Overall Maxence Lacroix. 35 milyon euro teklif ettim. 40.2 istediler. 38.2 ile devam ediyoruz. Lacroix geldi. Başakşehir Beşiktaş maçıyla devam ediyoruz. Yeni transferi oyuna atmadım hemen. Farias bu arada sol kanada geçti. 5 birlikte galibiyeti aldık. Çok rahat. Çok profesyonel. Hatay Beşiktaş. Deplasmandayız ve 3 puan daha istiyoruz. 3-1. Çok güzel. Müthiş galibiyetlerle bölüme başladık. Ve Sivas maçıyla birlikte Lacroix 11'de. Bakalım bundan sonra bizim için nasıl performans gösterecek derken 4-0 Sivas'ı da dağıttık. Bu arada Lucas Gorna için Milan'dan teklif geldi. Devre arasında defans için önemli bir değişim diyebilir miyiz? Evet, diyebiliriz. Gorna kulübe ayrılmak istediğini iletti. O yüzden Milan'la görüşeceğiz. Avrupa'nın büyük kulübüne gitmek istediğini söyledi. 70.9. Bir tane daha stoper alacağız. Çünkü Lucas Gorna satıldı. İnanılmaz bir bonservis geliri elde ettik devre arasında. Ren'den stoper getireceğiz, Simakan. 50 milyon euro teklif ettim. 55.3 istediler. 52.3'e güncelledim ve anlaştık. Muhammed Simakan Beşiktaş'ta. Madem devre arasında paramız var, sağ bek için de Zeki Çelik. En azından rotasyonda bundan sonra o olacak. 12 milyon euro. Beşiktaş Trabzon sıradaki maç. Kendi evimizdeyiz. Simakan 11'de ve 2-1 kaybettik. 2 şutta 2 gol yedik. Çok kritik bir mağlubiyet. Ben böyle bir sonuç beklemiyordum. Bu arada yeni bir sağ bekle transfer edebiliriz. 34 milyon euromuz var. Santos için yolun sonu gelmiş olabilir. Milan'dan Gusto'yu isteyeceğiz. Tabi Santos'u takasla kullanıp üstüne 20 milyon euroluk bir teklif yapacağım. 51.6 istediler. Görüşmeyi sonlandır. Türkiye Kupası'nda son 16. Rakip Hatay ve kendi evimizdeyiz. 3-1'lik galibiyet. Toplamda da 6-2 ile çeyrek finaldeyiz. Santos'a Galatasaray'dan teklif var. Fenerbahçe'den teklif var. 2 redle başladık. Ve transferde son 10 saat. Barış Alper Yılmaz Nans'a gidebilir. Haberler o yönde. Santos'u PSV istiyor. 29.4 anlaştık. Ve Thiago Santos PSV'de. Hedef yeni sağ bek. Aston Villa ile görüşüyoruz. Hedefteki oyuncu Mazrui. 35 milyon euro teklif ettim. 39 milyon euro karşılığında bu iş bitti. Hedef herhalde Şampiyonlar Ligi'ne doğru gidiyor. Transferler defans hattında muazzam. Mazrui de Beşiktaş'a 3 yıllığına geldi. Olursa bir takas deneyeceğim. Acun Ilıcalı'nın yıldızını buraya getirmeye çalışacağız. Tabi ben diyorum ki Suso'yla takas edelim. Yok dediler. Muçi'yi verelim. 5.2 yine yok dediler. O zaman yapabileceğimiz bir şey yok. Yabancı sınırı bizi bu transferde engelliyor. Bu arada Beşiktaş'ta transfer bitti. İşte gelenler ve gidenler tam liste devre arasında. Nuamah sonrasında, Gorna sonrasında işler karıştı. Ama defans hattı bayağı iyi oldu. Zeki Çelik 30 haftada sağ bek olabiliyor.
Ve takım bundan sonrasına hazır. Transfer bitti. Antalya maçıyla devam ediyoruz. Trabzonspor'la aramızda sadece 2 puan fark var. Kendi evimizdeyiz. 1-0'lık galibiyet Semih Kılıçsoy. Türkiye Kupası'nda ise Trabzon'la eşleştik. Rakibin 11'i. Kalede artık bir Egen var Trabzon'da. 3-2'likte galibiyeti aldık. Gyökeres, Semih. Adana Demir'le oynuyoruz. Şampiyonluk yarışı bayağı çetin geçiyor. En azından şu ana kadar öyleydi. 2-1'lik galibiyet Farias ve Semih. Facundo Farias'tan da beklentiler yüksek. Bu arada İstanbul maçından sonra Manchester United'la oynayacağız. İstanbul maçında rotasyon. Hedef bu. Devre arası transferlerinden sonra çok rahat bir şekilde 11'i tamamen rotasyona çevirebiliyorum. Suso ve Farias attı, kazandık. Ve geldik Old Trafford'da Manchester United. Yine yapacağımız şey şu olacak. İlk maçları simüle edeceğiz. İkinci maçları oynayacağız. Hadi sonuç gelsin. 3-2 kazandık. Vieira atıldı. 3 şutta 3 gol. İnanılmaz bir sonuç. Simülasyonda iyi gidiyoruz. Müthiş bir sonuç. Vieira üzdü beni biraz. Yani golü atıp daha sonrasında atılması. Önümüzdeki maçta ona ihtiyaç duyabiliriz. 2-2. İç sahada beraberliğe kitlemeye çalışacağız maçı. Tayyip için Ajax'tan teklif var. Kulüpten gitmek istediğini belirtmiş ama şu an transfer konuşmam. Kupada rövanşa geldik. Takımda yorgunluklar var. Trabzon'u 2-0'la Semih'in golleriyle eledik. Puan farkı 1 diyeceğim de 4. ile de 2 puan fark var. Rakip Kasımpaşa. Fabio Vieira'nın pil bitmiş. Artık son raddesinde kullanıyoruz oyuncuyu. Sen biraz dinlen, gelme. Nasılsa Suso var. 2-1'de kazandık. Renato Sanches, Suso. Rize deplasmanı. Rotasyonla çıkacağımız deplasman. Vieira'nın hala pil bitik. Niye böyle anlamadım. Adam kendine gelemiyor. Rize deplasmanı. 2-1'de galibiyet. Kartal Kayra, Zeki Çelik. İç sahada Manchester United. Sancho, Højlund, Antony deplasmanda kazandık. Bunu unutmamak lazım. Vieira yok. Ernest Muçi ile başlayacağız. Çünkü Suso da biraz yorgun görünüyor. Formalar tamam değil. Şöyle yapacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Gyökeres'le başladık Muçi. Muçi şimdi verdi Gyökeres'e. Victor Gyökeres. Semih. Mazraoui çekti. Mazraoui vurdu Danso. Victor Gyökeres. Gyökeres çekti. Verdi pası Mazrui'ye. Mazrui'den Gyökeres'e iyi top. Victor Gyökeres. Muçi. Semih Kılıçsoy. Danso. Hiçbir şey yok dedi hakem. Facundo Farias'la geliyoruz. Kontra şansı Farias. Gyökeres'in koşu yoluna attı. Gyökeres. Farias'a müthiş pas. Facundo Farias kaçırdı. Sanchez ortayı yaptı, kafa out. Simakan. Semih Kılıçsoy. Muçi ile oynadı. Muçi Gyökeres'e. Offside yok dedi hakem. Gyökeres, Onana. Facundo Farias'tan Muçi'ye. Muçi'yi döndü. Muçi vurdu, Onana. Hala top onda. Antony vurdu, Ersin. Scott'tan pas Højlund'a. Out. Rasmus Højlund. Lacroix. Muçi, Al-Musrati. Çok iyi paslaştık. Renato Sanches. Farias'a bıraktı. Farias. Solda Tavares var. Nuno Tavares. İçe. Gyökeres. Olmadı.
Mazraoui orta geldi. Kafa vuruşu Onana. Ernest Muçi. Muçi Onana yine. Farias korner. Jadon Sancho. Antony etkili geliyorlar. Lacroix kesti hata. Al-Musrati hemen kullandı. Muçi Tavares'in koşu yoluna Gertrude'u da bırakmadı. Şimdi Al-Musrati aldı. Al-Musrati out. Antony ile geliyorlar. Antony sert hareket Lacroix'dan. Sarı kart. Mason Mount orta geldi. Ersin yumrukladı. Dönen top. Mount vuruş. Ersin yine. Süpersin. Son dakikalar Antony. Højlund vuruş şansı buldu. Defans karşıladı ve maç bitti. Çeyrek finaldeyiz. 0-0. Ya bitiricilik anlamında gerçekten çok kötüydük bence bugün. Şampiyonlar Ligi'nde ilerlemek istiyorsak bu bitiricilik bize yetmeyecek. Manchester United da iyi değildi. Bunun avantajını kullandık mı? Sonuna kadar kullandık. Sonrası ne olacak ama? Önemli soru bu. Rakip belli oldu bu arada. Fikstürde görünüyor Arsenal. Yine başa baş oynayabileceğimiz bir maç. Ama onun öncesinde lige döndük. Kayseri maçı var. Kadro tam. 3 birlikte galibiyet. Farias şov yapmaya başladı. Pendik Beşiktaş. İkinci ile aramızda 4 puan fark var. 3 puan daha alalım, yolumuza bakalım. 3-0. Türkiye Kupası'nda da yarı finalde Konya. Bu arada Türkiye Kupası'nda kimse kalmamış gibi görünüyor. İbre şampiyonluk için bize döndü. 3-0 Konya'yı dağıttık. Hatay maçına rotasyon. Sonrasında Arsenal maçı var. Rotasyonumuzu yaptık ve 1-1 bitti maç. İleni Kene attı ama yetmedi. Şimdi gelelim Arsenal maçına. Ya bizim ne yapıp ne edip ilk maçta kötü sonuç almamamız gerekiyor. Çünkü ilk maç yine simülasyon. Bir kere simülasyonda da iyi olacak takım. Çok net derken 1-0 kaybettik Bukayo Saka. İkinci maç bayağı zorlanacağız. Çok zorlanacağız. Arada bir de Alanya maçı var. Yine rotasyon yapacağız. Vieira'yı hatta getirmeyelim. Vieira'nın pil bitti. Ligde puan farkı 2. Yine rotasyonumuzu yaptık. Deplasman 2-1'lik galibiyet. Farias sonradan girip attı. Evet, çeyrek final Arsenal. Ya çıkıp bir şeyler yapacağız. Geçen maçta bulduğumuz pozisyonları bulursak onları değerlendireceğiz. Hadi başlıyoruz. Alphonso Davies, Al-Musrati aldı topu. Semih Kılıçsoy ara topu Gyökeres'e. Gyökeres karşı karşıya, Viktor Gyökeres. Golle başladık İngiltere'de. Müthiş başlangıç. Yine Davies'ten topu kaptık. Semih Kılıçsoy. Viktor Gyökeres. Etkili geldik. Gyökeres verdi. Sanchez vuramadı. Kai Havertz, Al-Musrati önüne düştü. Şans anı. Jesus vurdu. Ersin. Dönen top. Atak devam edecek. Martinelli.
Kapandık Havertz. Vuruş Simakan. Cedric çok iyi. İyi paslar. Havertz, vuruş Simakan. Yine kapandık. Tavares şimdi verdi Farias'a. Facundo Farias'la geliyoruz sol taraftan. Farias çekti. Farias. Saliba. Renato Sanchez kaptan gitti aldı. Sanchez defansın arkasına. Semih Kılıçsoy. 2 oldu. Semih. Vieira. Farias bir anda karşı karşıya. Facundo Farias. Bu iş bitti. 3-0. Odegaard orta geldi. Kafa vuruşu Ersin son anda. Bu arada Martinelli tuttu ama uzaya gitti Martinelli. Renato Sanchez. Farias'ın koşu yoluna. Farias alabilecek mi Saliba? Derken Farias'ın önüne geldi top, offside. Düşünce biraz zorladı. Gyökeres gitti aldı. Şimdi Semih Kılıçsoy. Fabio Vieira. Vieira getirdi. Çekti topu. Vieira çok kötü vurdu. Renato Sanchez gitti aldı. Sanchez verdi şimdi Vieira'ya. Fabio Vieira. Sanchez. O top bir anda Farias'a geldi. Facundo Farias. Ramsdale. Vieira ortayı yaptı. Alphonso Davies. Şimdi Jorginho, Lacroix, out. Odegaard orta, kafa kimseden gelmedi. Ersin aldı ve Beşiktaş Arsenal'ı da attı. Yarı finaldeyiz. Çok iyi oyun. Kadro gerçekten istenileni veriyor. Süper bir kadroya sahibiz şu an. Yani bana sorarsanız Milan ya da Leverkusen gelirse final ihtimalimiz olabilir. City çok zor bir ekip. Ve ligde Fenerbahçe ile oynayacağız. Bu sene ligi tamamen simülasyonla ilerleyeceğiz. O yüzden bu maçı simüle edeceğim. Ligi istiyorlarsa bu maçı alırlar. 1-1 avantaj hala bizde. Türkiye Kupası'nda da 3-0'ın rövanşı. Rahat bir galibiyet daha alır mıyız? 2-2 bitti, yetti. Final geldi. Başakşehir'le oynayacağız orada finali. 78-76. Son 4 hafta kimlerle oynayacağız? Oo, Manchester City. <laughs> Yani istemediğimiz tek takım bize denk geldi yarı finalde. Yapabileceğimiz bir şey yok. Son haftalar Karagümrük, Galatasaray, Konya, Ankara Gücü. Fikstür çok kolay değil. Bir yandan da bu maça mesela rotasyonda çıkmak zorundayız. City maçını düşünmem lazım. Yine Vieira filan bitik. Hadi bakalım. Karagümrük Beşiktaş 2-2 bitti. 2 şutta 2 tane gol yedik. Bir yandan da Etihad'da City deplasmanı. City'nin 11. Ake, Robertson, onlar bence diğerlerine baktığımızda bu takımın zayıf karnı. Sonuç 2-1'lik galibiyet. Sanki finale gidiyoruz. Simülasyonda müthiş sonuçlar. Semih ve Gyökeres. Abi bakmayın overall'lara, takım gerçekten muazzam ilerliyor. Gerçi tabi burada 85'te iki tane futbolcu var, onu da unutmamak lazım ama bir de burada Galatasaray maçı var, puanlar eşitlendi. Rövanşı nasılsa biz oynayacağız. Şöyle yapacağım. Bu Galatasaray maçında tam kadro. Sonrasında antrenman düzenini değiştireceğiz. Semih ve Mazraoui 3 puan geldi. Son haftalar keskinliği falan bir kenara bırakın. Sizin enerji odaklı gitmeniz lazım. Tüm oyuncular. Ve Beşiktaş Manchester City.
Manchester United maçında ne gerekiyorsa bugün aynı şeyler gerekiyor. Öncelik gol yememek. City'ye karşı gegenpress yapmayacağım. Abi dengeli oynayacağız. Gerçi antrenörleri durduk yere şimdi meşgul etmeyelim. Bir çık gir yapayım, benim standart sistem olsun. Hadi başlıyoruz. Şimdi Victor Gyökeres, Renato Sanchez, top bir anda Fabio Vieira'ya geldi. Golle başlıyoruz. Vieira, ama iç tarafta kimse yok. Mazrui, Mendes. Mazrui yine aldı. Ortayı yaptı Ruben Dias. Al-Musrati, Farias. Dönebilecek mi? Hayır. Nuno Tavares. Gyökeres aldı. Orta, Semih. Olmadı. Musrati, Semih, Vieira. Çok etkili paslar yine. Victor Gyökeres. Ederson, Sanchez. Orta geldi. Ake. Şimdi Araujo. Foden müthiş pas. Kovacic yetişebilecek miyiz? Kovacic yetişemedik. 1-1. Orada o ivmeyi kazandıktan sonra yetişmek mümkün değil. Matheus Nunes, Robertson, Ersin son anda dönen top yine Ersin. Musrati, Semih çok iyi paslar. Gyökeres veremedi. Çok ağır kaldım be. Haaland'la oynadı. Erling Haaland, Mateus, Musrati kapattı. Kovacic döndü. İyi de pas. Mateus vurdu Ersin. Kovacic orta Ersin. Haaland, Al Musrati. Jeremy Doku. Lacroix'dan müthiş müdahale geldi. Farias hızlandı. Farias çok hızlı. Farias ortayı denedi ama kapattılar. Farias. Facundo Farias. Müthiş çalım. Farias girdi içeri. Pası verdi kime? Grealish geçti. Mateus vuruş. Ersin son anda. Ne dedi? Offside. Semih Kılıçsoy ortayı yaptı. Tavares kaçırdı. Haaland son dakikalar. Erling Haaland çok iyi attı önüne. Erling Haaland, Musrati, hiçbir şey yok dedi hakem. Finaldeyiz. Al Musrati. Al Musrati finali getirdi. Herhalde bütün kariyerin en iyi müdahalesi. Leverkusen'la oynayacağız bir de finali. Xabi Alonso'nun Leverkusen'ı. Şimdi Fenerbahçe 85 yaptı. Bizim puan kaybı gibi bir duruma tahammülümüz maalesef yok. 3-2 kazandık. Son haftaya kaldı iş. Evet, Konya deplasmanı. Onlar da oynamadı değil mi? Oynayacağız. Türkiye Kupası'nı oynamam. Konya deplasmanını oynarız. Üstüne Süper Kupa. Bu iş biter abi. Formalar iyi gibi. Başlıyoruz. Vieira ortayı yaptı. Adil. Şimdi Semih Kılıçsoy. Vuruş. Defans. Cenk Özkaçar. Aldı vurdu. Kaleci. Facundo Farias. Farias, Plase, Deniz Ertaş. Guilherme pası verdi. Soner. Soner Cenk. Muriç orta kafa bizimkilerden. Şimdi çekti. Pası Farias'a. Facundo Farias orta. Al-Musrati, Renato, Gyökeres çok iyi paslar. Farias, Semih Kılıçsoy karşı karşıya. Semih Kılıçsoy. Facundo Farias.
Farias'tan Gyökeres'e. Gyökeres, Elvar Hoca penaltı. Victor Gyökeres. Gyökeres 2 oldu. Adım adım ligde şampiyonluğa gidiyoruz. Muriç verdi. Muhammed Demir, Ersin. Vieira'dan Facundo Farias'a. Farias Vieira ile oynadı. Fabio Vieira. Pili bitti Vieira'nın. Vieira ortayı yaptı. Deniz Ertaş dönen toprak. Vieira artık çıksın. Muçi girecek oyuna. Farias da oynadı. Nuno Tavares ortayı yaptı. Gyökeres olmadı. Muçi geldi. Ernest Muçi 3-0. Çok rahat bir gol. Ernest Muçi. Karababa geldi. Muriç, Ersin iyi çıkardı. Ve maç bitti. Konya 0 Beşiktaş 3. Kaptan geldi. Renato Sanches. Süper Lig'de şampiyon an itibariyle Beşiktaş. Daha bitmedi bu. Beşiktaş Başakşehir Türkiye Kupası. Bu maçı simüle edeceğim. Oynayacağımız çok daha önemli maçlar var çünkü. Sonuç 2-1 kaybettik Türkiye Kupası'nı. Ama gelin Şampiyonlar Ligi finalini oynayalım. Leverkusen karşımızda. Gyökeres 86 oldu. Muazzam bir gelişim Gyökeres'ten. Yalnız rakipte Vlahovic varmış. Süle, Upamecano. Bazı isimler değişmiş. Wirtz yoksa önemli olan o. Tabi Vlahovic önemli bir oyuncu ama Wirtz bence takımın kilit noktası. Baskı var. Gyökeres gitti aldı. Şimdi Vieira. Fabio Vieira. Vieira. Vieira müthiş bir gol. Fabio Vieira. Çok kurnazca bir vuruş. Kaleci müdahale edemedi. Semih geçti rakibini. Semih Kılıçsoy ortayı da yaptı. Süle. Renato Sanches. Farias döndü. Şimdi Semih Kılıçsoy aldı vurdu Grimaldo. Simakan, Farias. Simakan, Sanchez, Gyökeres müthiş paslar. Semih Kılıçsoy, Semih Kılıçsoy. 2 oldu. Müthiş baskılı başladık finalde. Fabio Vieira. İyi pas Gyökeres'e. Gyökeres Süle. Ah be Süle. Farias. Gyökeres döndü. Gyökeres'ten müthiş pas Renato Sanches'e. Sanchez şimdi Semih Kılıçsoy, Unai Simon, Fabio Vieira. Vieira pozisyonu buldu. Out. Al-Musrati'den Semih'e. Semih müthiş paslar. Fabio Vieira çekti ama out. Florian Wirtz verdi pası. Vlahovic, Ersin. Vlahovic'ten Wirtz'e. Wirtz'ten iyi pas. Simakan son anda Andri. Kim o? Wirtz'in önünde kaldı yine. Florian Wirtz vuruş. Ersin. Çaka. Çaka. Ersin. Tavares bekledi arkadaşlarını. Renato Sanches. Şimdi Farias. Gyökeres içi oynadı. Semih, Unai Simon. Maç bitti.
2-0'lık galibiyet. Kaptan geldi. Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon Beşiktaş. Sırada Süper Kupa kaldı. Bu arada kutlamalar başlasın. Süper Lig ve Şampiyonlar Ligi. Şimdi 88 puan Süper Lig'de şampiyonluk. Kupada finalde kaybettik. UEFA'nın Süper Kupası'nı Monaco kazandı. Şampiyonlar Ligi'ni bu sene biz kazandık. Avrupa Ligi'ni Lens almış ve Süper Kupa'da onlarla oynayacağız. Konferans Ligi ise Roma'nın. Kadro sene sonu itibariyle çok iyi seviyede. Ortalaması 84 olan bir kadrodan bahsediyoruz. Bu sene gelişim anlamında artı 4 Guedes. Gerçi o kiralıktı. Devam ediyorum, artı 6 da varmış kiralık gidenlerde. Her şeyin değiştiği nokta Al Musrati'nin Beşiktaş'a geldiği anla başladı. Ben şu ana kadar hiç kullanmamışım Al Musrati ve gördüğüm en iyi 6 numaralardan biri oyun içi performans anlamında. Vieira yine çok beğendiğim bir 10 numara oldu. Gerçi kondisyon anlamında ciddi problemleri var kendisinin. Ama oynanış stili çok beğendiğim bir isim haline geldi. Bir yandan artı 2'ler, artı 3'ler, artı 4'ler havada uçuşuyordu. Semih Kılıçsoy artı 6 gelişti. Müthiş bir gelişimdi bu sene onun için. Performanslarda Gyökeres, Semih, Farias, Vieira. Yine Renato Sanches'in 14 tane asisti vardı. O da çok iyiydi. Değer bakımından Gyökeres takımın en değerli oyuncusu. Bu sene devre arasında yapılan satışlar da bence Beşiktaş'ın kaderini değiştirdi. Kar 189 milyon euro. En fazla Gyökeres'in forması satıldı. Şöyle de gelir gider tablosu. Satılan toplam forma sayısı 3 milyonmuş bu arada. Süper Lig'de gol krallığında Batshuayi 39 tane gol atmış. Yuh. <laughs> Ne yaptın abi? Asist krallığında Sanchez 5. bizden, gol yenmeyen maç sayısında Ersin 3. Şampiyonlar Ligi'ne gelecek olursak Semih Kılıçsoy gol krallığında 4. Asist kralı Sanchez. Gol yenmeyen maç sayısında Ersin 1. Ersin'in bu performansı bizi şampiyon yaptı. Yeni sezona gidiyoruz. Süper Kupayla noktayı koyacağız. Yeni sezon başlıyor. Tabii tek yapacağımız şey Süper Kupa'ya gitmek. Bu arada 75 milyon euro bütçe. Renato Sanchez yok bu arada. Vedayı onsuz yapacağız. Madem ki Sanchez yok, final öncesinde Paqueta'yı Barça'dan alıp getireceğiz 63.8 milyon euro karşılığında. Beşiktaş Lens. Başlıyoruz. Kipas, Musrati, Vieira defansın arkasına Gyökeres, Thiaw, Nuno Tavares, top kaybı, Zielinski aldı. Tavares. Evet, maçın kaderi burada değişebilir. Hoca kırmızı verirse. Kırmızı kart. Tavares. Atıldı. Maç biraz sıkıntılı başladı. Pasta kullandılar. Paqueta gitti kaptı. Lucas Paqueta defansın arkasına attı Farias'a. Facundo Farias. Farias yerde. Hocam bu ne? Hocam bu ne? Çekti. Ortada bomboş. Vahi versin. Zielinski. Kafa vuruşu Todibo.
1-0. Facundo Farias bir anda hızlandı ve Farias karşı karşıya. Farias. Eşitlik var. Facundo Farias. Facundo Farias yine hızlandı. Facundo Farias çekti topu. Farias müthiş getiriyor. Facundo Farias Gyökeres kaptırdı. Kerem iyi çekti. Kerem Aktürkoğlu, Lacroix. Vieira çekti. Lucas Paqueta vuruş Todibo. Semih şimdi verdi Vieira'ya. Fabio Vieira. Pili bitti. Vieira orta. Gyökeres'e gelmedi. Bu arada sert hareket. Lacroix'un sarısı verdi. İkinci sarı kart. 9 kişiyiz. Muçi getiriyor sağ taraftan topu. Ernest Muçi. Muçi hala top onda. Muçi çekti. Muçi korner. Suso orta geldi. Kafa vuruşu onlardan. İndirebilecek miyiz? Semih indirdi. Suso bir anda pozisyon oluştu. Suso verdi pası Todibo. Pas Chavez'e. Elye Wahi. Son anda Musrati. Chavez, Suso müdahale. Top bizde. Zeki Çelik. Şimdi Viktor Gyökeres. Çekti topu. Ernest Muçi aldı götürüyor. Muçi vurdu out'a. Gyökeres aldı verdi Semih Kılıçsoy'a. Semih Kılıçsoy verdi Muçi. Ernest Muçi attı. Dakika 115, 2-1. Muçi. Çok iyi pas. Vahi, Ersin. Dönen top. Kerem Aktürkoğlu. Kerem çekti. Kerem 2-2. Kerem Aktürkoğlu 120 artı 2. Ne yaptığını ben bile anlamadım. O kadar durdu ki orada. Penaltılara gidiyoruz. Suso. Geldi Suso. 1-0. Frankowski ters köşe. Viktor Gyökeres. Gyökeres 2-1. Jackson geldi. 2-2. Ernest Muçi 3-2. Chavez baktı. Ersin çıkardı. Semih Kılıçsoy. Semih o da kaçırdı. Elye Wahi, Ersin yine çıkardı. Al Musrati'ye kaldı her şey. Al Musrati topun başında kaçırdı. Alvarez geldi. Alvarez, Ersin atladı ve 3-2. Son 5 penaltı kaçırıldı. Kaptan geldi Suso. UEFA Süper Kupası Beşiktaş'ın. Biz de böylelikle kariyer finalini yapmış oluyoruz. Videonun sonuna geldik. Like atmayı, kanala abone değilseniz abone olarak destek olmayı unutmayın. Bir sonraki kariyer kiminle gelsin? Yorum olarak yazmayı unutmayın yine. Hoşçakalın.